Anayasa Mahkemesi üyesi Basri Bağcı'nın Yüksek Mahkemenin Başkan Vekilliği görevine seçilmesi nedeniyle Uluslararası Kafkas Derneği mensuplarıyla Ankara Hakim Evi'nde akşam yemeğinde bir araya geldiler. Akşam yemeğine Uluslararası Kafkas Derneği Yönetimi, Yargıtay, Sayıştay yargı mensupları, üst düzey askerlerle iş dünyasının seçkin mensupları katıldı. Uluslararası Kafkas Derneği Genel Başkanı Oğuz Berk, yemekte yaptığı konuşmada yurt dışında 20 ülkede, yurt içinde 20 ilde temsilcilikleri bulunduğunu, gerek pandemi sürecinde gerekse 6 Şubat asrın felaketi deprem sonrasında yardımlaşma konusunda önemli hizmetlere imza attıklarını söyledi. Berk, konuşmasının devamında Basri Bağcı'nın seçilmesi nedeniyle duydukları memnuniyeti dile getirerek, Uluslararası Kafkas Derneği olarak kendisini böyle güzide katılımın sağlandığı bir ortamda misafir etmekten dolayı son derece mutlu olduk. Yaptığı ve yapacağı önemli hizmetlerde daima yanındayız. Sayın Başkan'a yeni görevinde başarılı hizmetlere devam edeceğine inancımız sonsuzdur, dedi. Anayasa Mahkemesi Başkan Vekilliğine seçilen Basri Bağcı da yemekteki konuşmasında böyle güzide bir toplulukla bir arada olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek, hayatımızın her aşamasında topluma yönelik hizmetlerimizde gayretimiz devam etmiştir, yine edecektir. Bizleri güzide ortamda ağırlayan Uluslararası Kafkas Derneği camiasına çok teşekkür ediyorum, dedi. Yemekte Uluslararası Kafkas Derneği Genel Başkanı Oğuz Berk tarafından günün anısına geleneksel orijinal Çerkes kaması takdim edildi.